Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dinleyenlerimiz, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizi Ramazan-ı Şerif'in üçüncü gecesine kavuşturdu. Elhamdülillah. Yarın gece evvel girdiği için biz ikinci gecede sohbete başladık. Yani dünkü gece. Bu gece üçüncü gecedir. Allah Teala tamamına erdirsin. Rabbimiz Kadir gecesine kavuştursun, bayram gecesine kavuştursun, dostlarının kavuştuğu gibi kavuştursun. Amin. Evvela bir konuya açıklık getireceğiz. İnşallah. Ondan sonra hadis-i şeriflerden Ramazan-ı Şerif hakkındaki derslerimize devam edeceğiz. Bugün bizim Arifan Yayınları benim kitaplarımı basan yayın evidir. Ee, ekranda da bazı numaralarını, adreslerini görüyorsunuz. Oraya bazı telefonlar gelmiş. Bu telefonlardaki içerik, işte Hoca Efendi niye e, Flash T V'ye çıkıyor veyahut da efendim ne kadar para mı aldı, para mı alıyor falan gibi böyle sorular soranlar olmuş. Bundan dolayı biz bir kere cevaplandıralım yine ama ondan sonra tekrar tekrar soranlara da siz cevap verirsiniz inşallah. Program müdürü Mustafa Bey bize iki aydır gelip gitti. Flash T V'nin programlarını yapan arkadaş. iki üç aydır geldi. Günde belki on yirmi kere aradı. Bize biraz mesuliyet yükledi. Dedi ki biz İslamiyet'i sizden öğreniyoruz. İnternetten sohbetlerinizi dinliyoruz. Bir de benim tabii ikna olmam için herhalde bazı da misaller verdi. Senin şu lafın var, şu lafın var, bu lafın var falan. Baktım bayağı bir benim sözlerimden, konuşmalarımdan da ezberlemiş. E biz dedi bak şöyle duyduk, böyle duyduk. Bu İslamiyet'i sen çok güzel anlatıyorsun. Onun için biz sana yük veriyoruz. Mesuliyet veriyoruz. Biz senden bir şey istemiyoruz.